Oo. Ah. Ah. Asla kafadan başlama. Kurban hafif sersemler. Bir sonraki... Ah. Ah. Gördün mü?
Beni istedin, buradayım.
Ne yapacağını görmek istedim. Ve sen beni şaşırtmadın. 5 kişinin ölümü senden. Ah, sonra kandırmak için yerine Dent'i koydun. Benim gibi biri bile canice derdi.
Dent nerede?
O mafya bozuntuları ölmeni istiyor. İşler eski düzene dönsün diye. Ama gerçeği biliyorum. Artık geriye dönüş falan yok. Her şeyi değiştirdin. Sonsuza dek.
Neden beni öldürmek istiyorsun?
<laughs> Hayır, ben seni öldürmek istemiyorum. Sensiz ne yaparım ben? Gidip mafyayı mı dolandırayım? Yo yo, hayır. Hayır, biz birbirimizi tamamlıyoruz. Sen ve ben.
Para için öldüren pisliğin tekisin.
Onlardan biriymiş gibi konuşma, değilsin. Olmak istesen bile onlar için sadece bir ucubesin. Benim gibi şu anda sana ihtiyaçları var. Ama olmadığında cüzdanlı gibi dışlarlar. Onların ahlakı ve koyduğu kurallar yalnızca kötü birer espri gibi. İlk sorun belirtilerinde defedildin. Sen ancak onların izin verdiği kadar iyisin. Sana göstereyim, bu medeni insanlar zor günler yaşadığında ne yaparlar bilir misin sen? Birbirlerini yerler. Bak, ben bir canavar değilim. Sadece herkesten öndeyim.
Dent nerede?
Bu kadar kural var ve seni kurtaracaklarını sanıyorsun.
Tek bir kuralım var.
Gerçeği öğrenmek için o kuralı çiğnemen gerekecek.
Neymiş o?
Bu dünyada yaşamanın tek mantıklı yolu kuralsızlık. Bu gece tek kuralını çiğneyeceksin.
Bunu düşüneceğim.